İyi akşamlar. Hazır mıyız? Hocam, maçla ilgili değerlendirmenizi alabiliriz.
Evet, Samsunspor bugün yeni teknik adamıyla yeni bir anlayışla sahadaydı. İki tane uzun boylu 9 numarayla direkt oyunlarla hem bizim boyumuzu uzatmaya çalıştılar, takım boyumuzu, hem de direkt toplarla ikinci topları kovalayıp hücum gerçekleştirmeye çalıştılar. Bizim bugün bardağın dolu tarafından bakmamız gerekirse eğer ilk yarıda dominant bir oyun oynadığımızı söyleyebilirim. Sadece bir iki ufak pas hatasıyla kaybettiğimiz toplardan 2-3 tane kalemizde şut yedik. Onun dışında maçın genelinde aslında rakibe çok fazla pozisyon vermedik ama fazla ceza sahasının üzerinden şut attırdık. Yani 6 maç oynadık şimdiye kadar. 4 tanesi deplasman. Önümüzdeki hafta Antalya maçı da deplasman. Yani bayağı yoğun ve zor bir fikstürden geçiyoruz bizim için aslında. Yine bardağın dolu tarafından bakmak gerekirse iki büyük takımla oynadığımız maçı çıkarırsak eğer 4 tane sıralamada altımıza almamız gereken veya onu hedeflediğimiz rakiplere karşı oynadığımız 4 maçta gol yemeden deplasmanda 3 tane maç oynayıp şu an 8 puana ulaşmış bulunuyoruz. Yani bu Başakşehir standartları için bence yeterli değil. Biz daha fazlasını istiyoruz, daha fazlasını hayal ediyoruz. Fiziksel olarak gelişmek zorundayız. Yükleniyoruz oyuncularımıza. İlk yarıları genelde iyi oynayıp 50-55. dakikadan sonra biraz oyundan düşüyoruz. Bunun çözümünü bulmamız gerekiyor. Yani bunun zaten çözümü fiziksel antrenman kalitesinde. Onun dışında maçın hakkı bence beraberlikti. Bizim Figueiredo ve Pelkas'la ceza sahasının üstünden vuramadığı iki tane iyi pozisyonumuz vardı. Rakibin de yan ortalarda veya ceza sahasının dışından şutlarla aradığı durumlar vardı. Bence maçın hakkı beraberlikti. Samsunspor'a bundan sonra başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam tebrikler Büyük Ve Selçuk Kaya, Halk Gazetesi.
Teşekkürler.
Hocam bu yıl Samsunspor'la ikinci kez karşılaştınız. Kayserispor'un başındayken de Samsunspor'a karşı oynamıştınız.
Evet.
Bu maçta ne farklılıklar vardı Samsunspor'da bir önceki maça göre?
Evet. Yani aslında şöyle söyleyebilirim. Bugün biraz daha motive olmuş, daha fazla mücadele eden, daha fazla alan kapatıp boşluk vermemeye çalışan bir Samsunspor gördüm. Tabii ki yeni teknik adamın gelmesiyle oyuncular biraz daha motiveydiler. Biliyorsunuz ilk maçlar genelde olumlu yansır. Bence onun olumlu yansımaları sahadaydı. Sahada görüldü. Mücadele anlamında da üst düzey mücadele verdi Samsunspor oyuncuları. Bizim de 50-55. dakikadan sonra fiziksel olarak düşmemizden sonra Samsunspor 60 ile 90 arası biraz bizi hırpaladı diyebiliriz. Ben bu teknik adam değişikliğinin belki de Samsunspor'a yarayacağını düşünüyorum. Hani bundan önce Hüseyin Hoca ile ilgili bir söylemim yok. Yanlış anlaşılmasın. Ama daha sanki Samsunspor'a uyan bir oyun tarzı varmış gibi geldi bana.
Başka soru var mı? Buyurun.
Hocam Samsun Halk Gazetesi'nden Alper. Hakemi değerlendirebilir misiniz? Özellikle son dakikada bir cezai pozisyonu vardı. Marius'un düşürüldüğü. Hakem onu es geçti. Yine aynı şekilde Berkay'ın ceza alanına, kendi ceza alanına gönderdiği topu Volkan tuttu. Orada geri pas tartışmaları oldu. Sizce nasıl yönetti hakem karşılaşmayı?
Evet. Yani ben çok hakemlerle ilgili konuşmuyorum. Sahanın içinde kalmaya çalışıyorum. Bazen hatalar biz de yapıyoruz. Oyuncular da yapıyor, hakemler de yapıyor. Bence daha anlayışlı olmak gerekiyor böyle durumlarda. Evet, bir iki tane tartışmalı pozisyon vardı ama bence hep sahanın içinde kalıp oyuna odaklanmamız gerekiyor.
Evet, soru var mı? İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.